Kültüre göre, siyasi atmosfere göre
Eski HDP eş Genel Başkanı Selahattin Demirtaş hükümeti ve devlet organlarını alenen aşağılama suçlamasıyla hakim karşısına çıktı. 10 farklı dosyanın birleştirildiği dava Mersin 14. Asliye Ceza Mahkemesi'nde görüldü. Tutuklu bulunduğu Edirne cezaevinden Sekbiz'de duruşmaya katılan Demirtaş, 2015 ve 2016 yıllarında yaptığı konuşmalar sebebiyle Türk Ceza Kanunu'nun 301. maddesi kapsamında yargılanıyor.
dönemi değil, günü değildir. Herkesin tarafını bilmek.
Duruşmada savunma yapan Demirtaş, davayla Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin ihlal edildiğini vurguladı.
Kürt siyasetçi olduğum için dava sürecinde ayrımcılık yapıldı. İdeolojik ve siyasi bakan devletin suçlarını örtmeye çalışan savcı, asker ve polisin hendeklere karşı mücadele ettiğini belirtmiş, benim de onlara hakaret ettiğimi söylemiş. Peki o asker ve polislerden 15 Temmuz'dan sonra darbeci çıktı mı? Çıktı. Peki savcı bunları inceledi mi?
Kendisine ceza veren hakimin terfi aldığını belirten Demirtaş, çeşitli illerde cesetlere yapılan işkencelere ilişkin fotoğrafları gösterdi. Savcı fotoğrafları incelemiş mi diyen Demirtaş, korumanız gereken şey bu alçaklığı yapanlar değil insanlıktır dedi.
Irkçı faşist bir çete lideri olsaydım yargılanmazdım. 100 bin yıl yatsam söylemeye devam edeceğim. O dönemde az bile söylemişim. Beni seçen milyonlarca insan beni bu gerçekleri söylemem için seçti. Bunları söylememek alçaklıktır. Taleplerimiz meşrudur. Mahkeme benim etnik kimliğimden dolayı, siyasi kimliğimden dolayı ayrımcılığa uğramamı ortadan kaldırırsa adil bir yargılama olur.
Bunun hukukla, yargıyla falan alakası yok. Bu bir siyasi öç alma, intikam operasyonudur.
Demirtaş'ın savunmasının ardından mahkeme heyeti duruşmayı 15 Mayıs 2024'e erteledi.